Elif, oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Ay çok tatlılar.
Keşke benim de öyle elbisem olsaydı.
Nasıl elbisen Elif?
Bunun gibi.
Ay çok güzel değil mi? Senin de elbisen güzel değil mi?
Aa, bunun elbisesi gibi istiyorum.
Aa. Ay, Pamuk Prenses elbisesi gibi mi isterdin?
Hadi, hadi peri kızı gelsin.
Peri kızı mı geliyor? Merhaba arkadaşlar. Elif'in bir isteği var. Onu duydum. Elif.
Nerede?
Sen bebeklerin gibi güzel kıyafetler mi istiyorsun?
Evet.
Elif'in kendi kıyafetleri de çok güzel ama ben ona şimdi mükemmel kıyafetler ayarlayacağım. Elif, ayağa kalkar mısın lütfen? Evet Elif, işte böyle. <laughs> Kapat gözlerini. Şimdi nasıl bir kıyafet istersin?
Peri.
Peri mi? <laughs> Peri olmak istiyor. Peri kızı olsun o zaman Elif. Şimdi gözlerini açabilirsin. <gasps> İnanmıyorum Elif, sen bir peri oldun. Aynaya baksana, koş kendine. Ay Elif, uç bakayım bir. Uç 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 uç. Ah. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ay Elif, Peri'ye teşekkür mü ediyorsun? Elif, kıyafetine biraz daha bakabilir miyim? Çok güzelsin. Dans et bakayım bir. Nasıl bir dans et? Aa, Mariko şarkısını söyleyebilirsin Elif. Ya da başka bir şarkı. Hangi şarkıyı söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey söylemek istemiyor musun? Hmm. Yoksa sen bu peri... Yoksa sen bu peri kız kıyafetini beğenmedin mi?
Beğen, beğendim ama gözlerimi kapatıp pamuk prenses elbisemi giyeceğim.
Ay sen Pamuk Prenses olmak istiyorsun. Ne? Pamuk Prenses mi? Tamam olur. Elif, kapat bakalım gözlerini. Elif, inanmıyorum, sen bir Pamuk Prenses oldun.
Hadi peri kızını getir.
Peri kızı gelsin. Peri kızı. Geliyorum. Sihrimi beğendiniz mi? Evet Elif, çok güzel oldun anneciğim. Çok güzelsin. Aa Elif, çok güzel bir Pamuk Prenses oldun. Aa Elif, Pamuk Prenses oturmuş yere ne oldu? Ha, yoruldun mu? Peri kızı da uyumuş. Ne yapıyorsunuz siz?
Biz burada oturuyoruz, uykumuz geldi.
Aa, uykusu gelmiş Pamuk Prenses'in. İnanmıyorum. Uykun mu geldi senin? Pamuk Prenses'in uykusu gelmiş. Elif ya.
Marika, Marika.
Aa, Elsa şarkısını mı söylüyorsun? Ha? <laughs>
Marika, Marika, Marika.
Elif ya, ne oldu?
Pamuk, Pamuk Prenses değil de ben unicorn olmak istiyorum.
Aa, Pamuk Prenses değil de unicorn mu olmak <laughs> istiyorsun? Ama sen de hep karar değiştiriyorsun. Peri kızının kafası karıştı yahu. Peri kızı, bu kız unicorn olmak istiyormuş. Aa Elif, kaç tane sihir yapacağımı şaşırdım ya. <laughs> O zaman yeni sihir gelsin. Evet Elif. Elif, gözlerini açabilirsin. İnanmıyorum. Sen bir unicorn olmuşsun. Wow, şey elbiseye bakın arkadaşlar. Dön Elif, dön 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 dön. Woo! <laughs> Çok güzel. Elif'e unicorn yaptık. Umarım bunu beğenmiştir. <laughs> Ay şu unicorn prensesine bakın nasıl yürüyor. Bir manken gibi yürüyorsun Elif. Yürü bakayım. Ay ay ay, bir kuğu gibi süzülüyor ama yine üzgün bu surat yine.
Çünkü ben arı maya olmak istiyorum.
Ay olamaz.
<laughs>
Yine unicorn'u da mı beğenmedin sen?
Evet.
Of, şimdi de arı maya mı olmak istiyorsun? İyi de perinin sihir gücü bitecek ya. Bu kadar çok sihir yapa yapa gücü bitecek.
Bitsin, bitsin.
Aa! <laughs> Ah Elif ah, seni ne kadar güzel prensesler yapıyorum. Hadi o zaman sihir başlasın. <gasps> Elif. <laughs> İnanmıyorum, bir arı maya gibi oldun. <laughs> Bakabilir miyim? Bu tarafa dön. Ya bu peri çok güçlü. Onun sihirleri çok güzel. Elif bir arı maya oldu. İnanmıyorum. Şuna bakın Elif, uç bakayım bir. Uç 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 uç. Ay. <laughs> Elif uçuyor bir arı maya gibi.
Peki arkamdaki kanadım nereye gitti?
Ne oldu Elif? Ya evet, bu elbisenin kanadı vardı değil mi Elif? O galiba kayboldu.
Evet.
Kanadı vardı, saçında pomponları vardı. Tam bir arı mayaydı. Ama olsun, böyle de arı gibisin Elif.
Peki benim burada Vardı ya.
Evet.
Ayı mayayı. O nerede?
Bilmiyorum ki, kaybolmuş hepsi. Aa, zaten bu elbise de biraz küçülmüş sana.
O, o da kaybolursa.
Onu bir küçük kardeşe veririz. Tamam mı? Bu elbiseni küçük bir kardeşe veririz.
Onu da yine bize gelirse.
Ne gelirse.
E, benim elbisem zor zor değil.
Ha, zor zor da olsa giyeceksin. <laughs> Elif çok güzelsin ya. <laughs> Hani bale yap bakayım, yapabiliyor musun? Ayaklarını böyle hani yapıyordun ya. Ay! <laughs> Çok tatlısın ya. Oy. <laughs> Oo, bunlar nasıl hareketler böyle? Elif Hanım. Oo. <laughs>
Peri kızı ben gelin olsam.
Gelin mi? Gelin mi olmak istiyorsun?
Evet.
İnanmıyorum. Ama bu son olsun artık. Hadi o zaman kalk bakalım. İnanmıyorum Elif, sen bir gelin oldun. Bakabilir miyim? Gel. Elif ya çok güzelsin, biliyor musun sen? Koş bakayım bir, koş bir göreyim bakayım. Öbür tarafa doğru, duvara doğru koş bakayım. Bakar mısınız, arkasında da kurdalesi var. Elif gelin dansı biliyor musun sen?
Evet.
Nasıl? <laughs> Nasıl bir gelin dansı? Rüzgar da çok güzel esiyor Elif. Baksana, perde de sana böyle rüzgar yapıyor sanki gelin dansı gibi.
Bakın.
Wow. Çok güzelsin. Elif çok güzelsin. Peri kızına çok teşekkür ederiz. Seni çok güzel yaptı bugün.
Pamuk prenses olmak istiyorum.
En çok Pamuk Prenses'i mi beğendin?
Evet.
Pamuk Prenses olarak mı kalmak istiyorsun?
Evet.
Hmm, aralarında en çok Pamuk Prenses'i sevmiş Elif. O zaman yine peri kızından bir rica edelim seni Pamuk Prenses yapsın ve Pamuk Prenses olarak kal. Tamam Elif, ben de en çok Pamuk Prenses'i beğendim. Hadi bakalım kalk, gözlerini kapat, dön, sihrim geliyor. İşte Elif yine Pamuk Prenses oldu arkadaşlar. En çok bunu beğenmiş Elif. O yüzden bugün bütün gün Elif...
Bu da koruyucu.
Dudak koruyucumuz yok şu an Elif. Bütün gün Pamuk Prenses olacak bugün. Peri'ye bugün bize böyle çok güzel elbiseler getirdiği için teşekkür ederiz.
Bakın arkamda elbisem var.
Evet, her yerde kuyruğu Elif'in çok uzun elbisesi var. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.